Bugün sizlerle e, Agar io oynayacağız. Ben ben oyun oynadım ilk. E, yani bu kadar büyüdüm. Ben de videoya hemen başlayayım dedim. Birinci oldum. E, şuna da boşluk atmak istemiyorum. Çok küçük. Birinciyim. E, M M diye bir tane arkadaş vardı. O beni ilk oynadığımda yedi. Ben çok büyük olmuştum. O beni yedi. Ee, onu yemek istedim. O iki parçaya bölündü ama o hala benden büyüktü. Sonra o beni yedi. Ben yine girdim oyuna. Ee, ben yine ikinci oldum. O dört sefer boşluk attı. Ben de arkasından koşturdum. Önünden de üçüncü sırada olan ee, Leus mu bir şeydi. Öyle biri çıktı önüne. Ee, o M M de arkasına gitmek zorunda kaldı. Arkasına gidince ben onu yedim. Diğer parçasını da o kimse yokken onu ben sıkıştırdım. O parçayı. Sonra önünde bir tane şu dönen göstereyim hemen. O bizi geri fırlatıyor. Sonra onun önünde de o geri fırlatan şeyden vardı. O onun parçası onun üzerine bir geldi, geri bir fırladı. Arkasında da ben vardım. Benim üzerime geldi. O parçasını yedi. O parçasını da yedim. Ee, sonra ben birinci oldum. İkinciydim. Birinci oldum. O anı da çekseydim gösterirdim. O videonun başında koyardım videonun başına. Tamam. Gel. Şu kırmızılıyı yemek istiyor. Mini yiyor. Oh, bak. Şuraya bir boşluk atarım. Hadi. Hadi bir tane daha atayım. Hadi yemedi, bir tane daha. Tamam, attık. Vallahi bizden büyük bir tane gelirse bizim bütün parçalarımızı tek tek alır. Mesela Alicis gelirse ikinci sırada olan. Ekran dönmesi çok oluyor. Reklam da var. Arada sırada arkadaşlar video fazla gelmeyince Agar io gelecek. Hmm.
Şu tabloyu da kapatalım. Zaten birinciyiz. Aşağıda Bait var. Onu da yiyelim. Bir de bana kendini veren arkadaşlara çok teşekkür ederim. Belki onlar beni şu an izlemiyordur. Zaten İngilizlerdir onlar. Ee, da o M M'yi yemek için bana kendini ver, verenler de oldu. Onlara da teşekkür ederim. M M beni yerken ilk deneyişimde M M'yi M M'yi yemek için ona gittim ben. Sonra e, o beni tam tam yerken e, bir tane biri geldi. Normal o da gelişmiş. Beşinci, altıncı falan da o da. O bana kendini verdi. Sonra kurtuldum ben M M'den. İkinci deneyişimde beni yedi işte. Üçüncü deneyişimde de ben onu yedim. Ama ben pes etmedim. Yine girdim oyuna ve onu yedim. Bakayım sıralamada o var mı? Yok. O çıkmış galiba oyundan. Gitmiş o M M. Ya da başka isimle girdi. Şarjım azalmış. Luz kaçıncı, kaçıncı sırada? Luz'u yiyelim bari. Of, ekran çok dönüyor ya. Ya da Bayit yiyelim. Bayit, sen kimin yavrularına bulaştın? Bayit. Yedik. Siz de gelin. Hapur hapur yiyorum. Luz'u yemeyelim. Luz'u koruyalım biz. Of, ekran çok dönüyor ya. Luz da birleşiyor. Luz tam birleşirken attı boşluğu. Videoda kaç dakika olmuş hemen bakalım. beş dakika olmuş, tamam, iyi. Of, ekran dönmesi de var ya. Ekran dönünce bir de oyun dönmüyor. Öyle bir öyle bir güzelliği de var. Ama kötü yanı da dön, çok dönüyor ekran. Ee, Oscar nerede? Şimdi Oscar'ı bulamayacağız. Tamam, o zaman ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Zaten ben şey için birinci olduğum için açtım videoyu. Bu, bu videodan da bu kadarlıktı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Açıklama kısmında oyunun ismini bulabilirsiniz. Bay bay.